Ufa'da İlyas isimli bir başkurt yaşardı. İlyas'a babasından pek bir şey kalmamıştı. Oğlunu evlendirdikten bir yıl sonra ölmüştü adamcağız. O zaman İlyas'ın yedi kısrağı, iki ineği, yirmi koyunu vardı. Fakat iş bilir bir adamdı. Hemen mal mülk edinmeye başladı. Sabahtan akşama kadar karısıyla birlikte çalışır, herkesten erken kalkar, Herkesten geç yatardı. Böylece her yıl biraz daha zenginleşti. Bu şekilde çalışarak 35 yıl geçirdi İlyas. Büyük bir serbest sahibi oldu. İlyas'ın 200 atı, 150 başsığırı, 1200 koyunu olmuştu. Çobanlar İlyas'ın sürülerini otlatır, hizmetçiler kısrakları, inekleri sal, kımız, yağ, peynir yapardı. İlyas, bolluk içinde yüzüyordu. Etrafındakilerse onun hayatını kıskanıyor. Talihli adam şu İlyas, bir eli yağda, bir eli balda, ölüm bile dokunmaz ona diyorlardı. Mevkiye sahibi pek çok insan İlyas'ın namını duyup onunla tanışmak istiyordu. Çok uzaklardan misafirleri olurdu hep. İlyas kimseye geri çevirmez, yedirip içirirdi. Kim gelirse gelsin, hemen kımız, çay, şerbet, koyun eti sunulurdu. Misafir geldiğinde hemen bir veya iki koyun kalabalık gelmişlerse kısrak kestirirdi. İlyas'ın iki oğlu bir kızı vardı. Oğullarını evlendirdi, kızını kocaya verdi. İlyas fakirken oğulları onunla çalışır, sürüleri kendileri otlatırlardı. Ama zenginleşince şımardılar. Hatta biri içkiye bile başladı. Büyük oğlunu bir kavgada öldürdüler. Küçük de başına buyruk bir kadınla evlendiği için babasına kulak asmamaya başladı. İlyas da onu uzaklaştırmak zorunda kaldı. Oğluna bir ev ve hayvan verdi. Bu yüzden serveti azaldı. Bu olaydan kısa süre sonra İlyas'ın koyunlarına kıran girdi. Çoğu öldü. Sonraki yıl kuraklık oldu. Ot yetişmedi. Kışın hayvanları birçoğu daha öldü. Sonra kırgızlar en iyi at sürüsünü çaldı ve İlyas'ın serveti azalmaya başladı. Serveti küçüldükçe küçüldü. Artık İlyas'ın gücü de kalmamıştı. Sonunda 70 yaşındaki İlyas'ın durumu o kadar kötüleşti ki küpleri, halıları, eğerleri, keçe çadırları nihayet son hayvana varıncaya kadar her şeyini satmak zorunda kaldı ve fakir bir adama dönüştü. Nasıl bu hale geldiğini kendisi bile anlayamıyordu. Sonunda o yaşta karısıyla birlikte hizmetçilik etmeye başladılar. Artık illasın kalan serveti sırtındaki elbisesi, kocuğu, şapkası, bir çift çizmeyle bir çift ayakkabısı ve ihtiyar karısı Şam Şemagiydi. Küçük oğlu uzak bir ülkeye gitmiş, kızı da ölmüştür ihtiyarlara yardım edecek kimseleri kalmamıştı. Komşuları Muhammed Şah onlara çok acıyordu. Muhammed Şah zengin de fakir de değildi. Dürüstçe yaşayan iyi bir adamdı sadece. İlyas'ın elinden ekmek tuz alışını hatırlıyor, ona acıyordu. Bir gün al karını da bize gel İlyas dedi. Yazın gücün yettiğince bostanında çalışır, kışında hayvanlara bakarsın. Şamşemagi de kısrak sağıp kımız yapar. İkinizi de doyurur, giydiririm. Neye ihtiyacınız varsa söyleyin, veririm. İllaz komşusuna teşekkür etti. Karısını da alıp Muhammed Şah'ın evinde hizmetçi oldu. Başta aralarına gitse de sonradan alıştı ihtiyarlar. Ve güçlerinin yettiğince çalışıp yaşamaya baktılar. Böyle insanlara kucak açmak ev sahibinin yararını olmuştu. Çünkü ihtiyarlar bir zamanlar efendi olduklarından düzenledir biliyor, tembellik etmeden olanca güçleriyle çalışıyorlardı. Yalnız böyle yüce insanları bu kadar düşmüş görmek Muhammed Şah'ı üzüyordu. Bir gün uzak akrabaları Muhammed Şah'ı ziyaret etti. Köyün hocası da davet edildi. Muhammed Şah, İllas'a bir koyun kesmesini söyledi. İllaz koyunun derisini yüzüp pişirdi, misafirlere gönderdi. Misafirler koyunu yediler, çay içtiler, sonra sıra kımıza geldi. Misafirlerle ev sahibi kuş düğün minderlere, halılara oturup taslardan kımız içip sohbete daldılar. Bu sırada işleri bitiren İlyas kapının önünden geçti. Muhammed Şah onu görünce misafirinde şöyle dedi. Kapının önünden geçen şu ihtiyarı gördün mü? Gördüm dedi misafir. Dikkate değer bir şey mi var ki? O Bu adam buranın en zengin adamıydı. Adı İlyas. Belki duymuşsundur. Duymaz olur muyum? Şahsen görmedim ama namı çok uzaklara yayılmıştı. Şimdi elinde avucunda bir şey kalmadı. Yanımda çalışıyor. İhtiyar karısı da kısrakları sağlıyor. Misafir şaşırıp dilini şaklattı. Başını salladı. Anlaşılan tali tekerlek gibi dönüyor dedi. Bazısını yükseltirken bazısını düşürüyor. Peki ihtiyar çok üzülüyor mu durumuna? Kim bilir. Sakin sakinleşiyor. Sesini çıkarmadan çalışıyor işte. Onunla konuşabilir miyiz diye sordu misafir. Biraz hayatından bahseder. Elbette dedi ev sahibi ve çadırın arkasına doğru seslendi. Babay gel de kımız iç karını da çağır. İllas biraz sonra karısıyla içeri girdi. Misafirleri ev sahibini selamladı. Bir dua okudu kapının yanına diz çöktü. Karısı da perdenin arkasına geçip hanımın yanına oturdu. İllas'a bir tas kımızı verdiler. İllas misafirleri ev sahibini tekrar selamladı. Biraz içip tası yere koydu. Ee dede dedi misafir. Bize bakıp eski hayatını hatırlamak canını sıkıyordur herhalde. Önceden mutluyken şimdi sefalet içinde yaşamak nasıl bir şey? İllas gülümseyerek şöyle cevap verdi. Sana mutluluğu ve sefaleti anlatmaya kalksam inanamazsın. İyisi mi karıma sor. Kadın olduğundan yüreğinde ne varsa diline vurur. Her şeyi anlatır sana. Misafir perdeye döndü. Peki söyle bakalım nine eski mutluluğunuza şimdiki sefaletinize sen ne diyorsun? Şam Şemagi perdenin arkasından cevap verdi. Şunu diyorum. Kocamla 50 yıl yaşadık. Mutluluğu aradık aradık bulamadık. Elimizdekileri kaybedeli iki yıl oluyor. Hizmetçi olarak yaşıyoruz ama gerçek mutluluğu bulduk. Artık başka türlüsüne ihtiyacımız yok. Misafirler şaşkına dönmüş, ev sahibi bile şaşırmıştı. Hatta kalkıp ihtiyar kadını görmek için perdeyi çekti. İhtiyar kadın elleri göğsünde gülümseyerek kocasına baktı. Kocası da ona gülümsedi. Bir kez daha tekrarladı kadın. Gerçeği söylüyorum. Şaka yapmıyorum. Yarım asır mutluluğu aradık. Zenginken hiçbir şey bulamadık. Şimdi hiçbir şeyimiz yok. Başkasının yanında yaşıyoruz. Ama öyle bir mutluluk bulduk ki daha iyisini istemiyoruz. İyi de şimdiki mutluluğunuz nasıl bir şey ki? Bak şöyle. Zenginken kocamla bir saat bile huzurumuz yoktu ne konuşabiliyor, ne ruhlarımızı düşünebiliyor, ne de dua edebiliyorduk. Bir sürü meşgalemiz vardı. Misafirler gelir, onları nasıl ağlayacağımızı, bizi ayıplamasınlar diye ne ekranda bulunacağımızı düşünürdük. Misafirler gider, bu sefer de hizmetçileri kollamamız gerekirdi. Onların tek derdi işten kaytarmak, işkembelerini doldurmak, bizimki de malımızı onlardan korumaktı. Günaha giriyorduk yani. Kurt taylara, danalara dalanmasın, hırsızlar atlarımızı çalmasın diye dedinirdik. Yatağa girer ama koyunlar kuzuları ezecek korkusuyla uyuyamazsın. Gecenin bir vakti kalkıp koyunları kontrol etmeden rahat edemezsin. Sonra yine telaş başlar. Kış için nereden yem bulmalı diye dolanırsın. Bunlar yetmezmiş gibi benim ihtiyaçlar hep çatışırdık. O şöyle yapmalı derdi, ben böyle derdim. Ve kavga edip yine günaha girerdik. İşte bunca kaygı arasında yaşadık. Bir sürü günaha girdik. Mutluluk falan da göremedik. Peki ya şimdi? Şimdi sabah kalkınca kocanla sevgiyle dostça konuşuyoruz. Kavga edecek, kaygılanacak bir şeyimiz yok. Tek işimiz efendiye hizmet etmek. Gücümüz yettiğince istekle çalışıyoruz ki efendimiz zarar değil, kar etsin. İşten dönünce öğle yemeği, akşam yemeği hazır. Kımız da var. Kışın yakacak tezek var. Isınmak için gocuk var. Hem konuşacak, ruhumuz üzerine düşünecek, Tanrı'ya dua edecek vaktimiz de var. 50 yıl aradık mutluluğu. Ancak şimdi bulduk. Misafirler güldü. İllas da şöyle dedi. Gülmeyin kardeşler. Şaka değil bu. İnsan hayatı. Eskiden ben de karım da aptaldık. Servetimizi kaybettik diye ağlayıp sızlıyorduk. Şimdi ise Tanrı bize gerçeği gösterdi. Biz de bunu size hoş vakit geçirin diye değil, iyiliğiniz için söylüyoruz. Hoca da söze karıştı. Akıllıca bir söz bu. İllas doğru söylüyor. Bu kitapta da yazılmıştır. Misafirler gülmeyi kesip düşünceye daldı.